Bu reklamda logo yok, marka yok. Bu lezzet yeter kendini anlatmaya. Yoğun baharatıyla o çıtır çıtır üçgen cips. Türkiye'nin en sevileni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Yaz günü yemeği hafif tutmalı, yanında hep Sütaş ayran olmalı. Sütaş ayran, coştukça coşmalı. Sütaş.
Serinlemek istediğin an gelsin Sütaş ayran.
Bellona'da zam yok, indirim çok. Şimdi koltuk takımları yirmi üç bin üç yüz, yemek odaları yirmi beş bin dört yüz, yatak odaları ise yirmi dokuz bin dokuz yüz elli T L'den başlayan fiyatlarla. Siz de Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Hadi sen de gel E T S'ye, yaza özel indirimlerle tatil avantajlı çık.
Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir, gel de gülümseme.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi?
Özler tabii, özlemez mi? Kaç hafta oldu?
Bingo değil mi bu?
Tabii ki bingo. Koklar koklar hasret gideriz artık.
Hadi kızlar hadi toparlanalım, az kaldı kavuşmamıza.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve enzim içeren formülü çamaşırların rengini, şeklini ve dokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır.
Hande, yakaladık seni.
Tertemiz duyguların sponsoru Bingo.
Her pırlanta eşsizdir. Çünkü her birinin eşsiz bir hatırası vardır.
Doğum günün kutlu olsun.
Aşka çok yakışıyor değil mi? Değil. D Diamond.
Dimes Cool Lime. Kafana göre mixle. Cool Lime tadını sen de keşfet. Dimes Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.
Garanti B B V A Mobil'in yeni özelliğiyle sizi arayanın gerçekten bankamız olduğunu bilebilirsiniz. Garanti B B V A sizi aradığında mobil uygulamanızdan zile tıklayarak kimle görüştüğünüzü kontrol edin, içiniz rahat etsin. Hemen Garanti B B V A Mobil indirin, yenilikleri kaçırmayın.
Garanti B B V A.
Richard'ın sunduğu turnike devam ediyor.